Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle cümlenin ögeleri konusunu işleyeceğiz. Cümlenin ögelerinde ilk önce temel ögemiz olan yüklemi merkeze almak durumundayız arkadaşlar. Yüklem cümlenin temel ögesidir. Cümlede yargıyı bildiren öge de yüklemin kendisidir arkadaşlar. Temel yargıyı bildiren. Daha sonra cümlenin ögelerini tespit ederken yapacağımız ilk işlem arkadaşlar özneyi tespit etmektir. Özne yüklemin bildirdiği işi yapan kişidir. Ve yükleme sorulacak kim veya ne sorularının cevabıdır arkadaşlar. Tıpkı matematikteki gibi cümlenin ögelerini bulurken de bir işlem önceliği olduğunu unutmayalım. Önce yüklemi tespit ederiz, daha sonra özneyi tespit ederiz. Yüklem çekimli bir fiil, çekimli bir fiil ya da çekimli bir isim olmak zorundadır. İsimden kastımız tabi isim soylu herhangi bir sözcük arkadaşlar. Daha sonra ise cümledeki ögelerin durumuna göre diğer ögeleri bulabiliriz. Ancak dikkat edeceğimiz şey, tekrar söylüyorum, önce yüklem sonra öznenin tespit edilmesidir. Ondan sonra biz diğer ögelerimizi yazalım. Mesela belirtili nesne. Belirtili nesneyi bulmak için yine soruyu yükleme soracağız. Yine arkadaşlar kim ve ne soruları karşımıza çıkacak. Çünkü temelde aslında bu iki soru var. Zarf tümlecini hariç tutuyorum. Diğerleri için hepsi için geçer, diğerlerinin de hepsi için geçerlidir. Ancak burada ekler devreye girecek arkadaşlar. Kimi, neyi sorusunun cevabı belirtili nesnedir. Unutmayalım, bu soruyu sorduğumuz ögenin üzerinde de mutlaka e, i haleki olmak zorundadır. Bu i halekidir arkadaşlar. Yani belirtme halekidir. Daha sonra belirtisiz nesne diye bir ögemiz var. Belirtisiz nesneyi bulmak için de yükleme ne sorusunu soracağız. Ancak dikkat ederseniz öznede de ne sorusu vardı. Ancak belirtisiz nesnedeki e, belirtisiz nesnede de ne sorusu var. İkisini karıştırmamak için zaten önce özneyi bulmak durumundayız. Önce özneyi bulacağımız için herhangi bir sorun yaşamayacağız arkadaşlar. Sonra dolaylı tümleç var sırada. Dolaylı tümlecin diğer adı Yer tamlayıcısı arkadaşlar. Yer tamlayıcısını bulmak için yine soru yükleme sorulacak. Yine arkadaşlar temelde kim sorusu ve ne sorusu var. Ama bunların üzerine hal eklerini getireceğiz. Yönelme haleki, kimde, bulunma haleki, kimden, ayrılma haleki. Neye, yönelme haleki, neyde, bulunma haleki, neyden, ayrılma haleki. Bir de yer yön zarfı dediğimiz bir sözcüğümüz vardı. Nere sözcüğü yer yön zarfını bulmak için. Ama nere diye sormayacağız arkadaşlar. Yine aynı şekilde yönelme halekini getiriyoruz üzerine. Bulunma halekini getiriyoruz. Ve ayrılma halekini getiriyoruz. Kime, kimde, kimden, neye, neyde, neyden, nereye, nerede, nereden sorularının cevabı arkadaşlar dolaylı tümleç olacaktır. Yine söylüyorum, bulduğumuz bu ögenin üzerinde bu ekler bulunmak zorunda. Ancak bu ekleri alan her ögeye de dolaylı tümleç demeyeceğiz. Çünkü zaman ifade ettiği, zaman ifade ettiğinde bu ögeler zarf tümleci olur arkadaşlar. Bu ekleri alsalar dahi. Sıradaki ögemiz zarf tümleci. Zarf tümlecini bulabilmek için de yine arkadaşlar sorularımızı yükleme yönelteceğiz. Bakalım hangi sorular, ne zaman, nasıl, niçin, ne kadar, nere. Dikkat edelim arkadaşlar. Bu defa nere sorusunu yalın halde sorduk. Çünkü üzerine hal eki alırsa yön değil yer ifade eder. O zaman da yer tamlayıcısı yani dolaylı tümleç olur arkadaşlar. Ne zaman, nasıl, niçin, ne kadar, nere söz, sorularını yönelttiğimizde zarf tümlecini bulacağız arkadaşlar. Bir de tartışmalı bir konu olmasına rağmen edat tümleci diye bir konumuz var. Tartışmalı diyorum çünkü Ö S Y M aslında bununla ilgili hiç soru sormamış. Ee, Ö S Y M bunu zarf tümleci olarak kabul ediyor ama bazı kaynaklar arkadaşlar edat tümleci diye bir ögenin de var olduğunu ifade ediyor arkadaşlar. Edat tümlecini ise bulmak için şu soruları soracağız. Edat tümleçleri edat gruplarıyla oluşan tümleçlerdir arkadaşlar. Ne ile, kimle veya kiminle arkadaşlar. Niçin, kime göre, neye göre, kime karşı vesaire arkadaşlar. Ee, bazı kaynaklarda edat tümleciyle karşılaşabilirsiniz. Hani bundan dolayı sıkıntı yaşamayın diye bunu anlatıyorum. Yoksa aslında Ö S Y M bunları da zarf tümleci olarak kabul ediyor arkadaşlar. Şimdi sizlerle bu öğrendiklerimiz ışığında birkaç çalışma yapalım arkadaşlar. Birkaç cümle tahlili yapalım. Şimdi bakalım. Delikanlının okunuyor mu? Evet. Delikanlının girdiği, duvarları sarı kağıt kaplı, pencerelerinde tül perdeler bulunan küçük oda şu anda batan güneşin ışıklarıyla iyice aydınlanmıştı. Şimdi bizim yüklemimiz arkadaşlar aydınlanmıştı. Çünkü çekimli fiilimiz bu arkadaşlar. Çekimli bir isim de göremiyoruz cümlede. E, zaten yüklem cümledeki dil birliklerinin, yani sözcük ve sözcük gruplarının kendisine bağlandığı, hem anlamca hem dil bilgisi kurallarına göre bağlandığı ögedir. Burada arkadaşlar yüklemi bu şekilde tespit etmiş olduk. Şimdi işlem önceliğine göre ikinci bulmamız gereken öge özne olmalı arkadaşlar. Özneye bakalım. Aydınlanan kim veya aydınlanan ne sorularını sormalıyız arkadaşlar. Ee, aydınlanan kim sorusuna cevap alamayacağız. Ancak aydınlanan ne dediğimiz zaman bakalım neresiymiş? Delikanlının girdiği, duvar, duvarları sarı kağıt kaplı, pencerelerinde tül perdeler bulunan küçük oda. Evet arkadaşlar, buraya kadar bizim öznemiz olacak. Neden sadece küçük oda demedik? Çünkü küçük odanın bir de sıfatları var. Hiçbir kelime grubunu ayırmayacağız arkadaşlar. Kelime gruplarını bölüp parçalamayacağız. Kendi içerisine baktığımız zaman hani bunlar birbirine nasıl bağlandı diye. Delikanlının girdiği, gördüğünüz gibi burası bir sıfat fiil grubu. Duvarları sarı kağıt kaplı yine bir sıfat grubu görüyoruz. Pencerelerinde tül perdeler bulunan yine bir sıfat fiil grubu. Bu sıfat grupları ve sıfat fiil gruplarının tamamı oda kelimesine bağlı arkadaşlar. Bu yüzden hiçbirini ayırt etmeyeceğiz. Peki ne zaman aydınlanmıştı? Şu anda buraya da zarf tümleci diyeceğiz arkadaşlar. Ne zaman sorusunun cevabı zarf tümleciydi. Peki nasıl aydınlanmıştı? Batan güneşin ışıklarıyla veya ne ile? İşte burada edat tümleci mi, zarf tümleci mi sorusu karşımıza çıkıyor ama biz buna zarf tümleci diyoruz arkadaşlar. Peki ne kadar aydınlanmıştı? İyice yine bir zarf tümleci arkadaşlar ögesiyle karşılaşıyoruz.
İkinci cümlemize geçelim. Koca karı kararsızlık içindeymiş gibi bir süre sustu. Peki arkadaşlar, yüklemimiz gördüğünüz gibi yine çekimli bir fiilimizden oluşmuş. Susan kim? Susan kim? Susan koca karı arkadaşlar. Öznemiz burası. Susma işini yapan koca karı. Peki nasıl sustu? Kararsızlık içindeymiş gibi bir edat grubumuz var burada. Ama bu zaten hani edat tümleci kabul edilse dahi buna kesinlikle edat tümleci demeyeceğiz. Bu yine zarf tümleci olacak. Çünkü e, nasıl sorusunun cevabı, yani durum ve sebep bildiren arkadaşlar bütün ögeler zarf tümlecidir. İçinde edat bulunsa dahi yine zarf tümlecidir. Buraya da zarf tümleci diyoruz. Ne kadar sustu? Bir süre yine zarf tümleci arkadaşlar. Koca karı odaya girince delikanlının gözlerinin tam içine bakabilmek için Raskolnikov'un önünde dikilerek sert bir sesle sordu. Şimdi arkadaşlar yine yüklemimiz çekimli bir fiilden oluştu. Sordu yüklem. Soran kim? Soran koca karı. Öznemiz arkadaşlar. Peki şimdi hangi soruyu sormamız gerekiyor? Bir bakalım. Odaya girince delikanlının gözlerinin tam içine bakabilmek için Raskolnikov'un önünde dikilerek sert bir sesle sordu. Ne zaman sordu desek odaya girince tabii bizim zarf tümlecimiz olacaktır. Peki arkadaşlar yine şurada bir soru sormamız gerekiyor. Delikanlının gözlerinin tam içine bakabilmek için. Acaba burası bir öge durumunda mıdır? Yoksa devam ediyor, şuraya mı bağlanıyor arkadaşlar? Dikkatlice bakalım. Delik, burada zaten cümlenin ögelerinde yapılan en büyük hatalardan birisi fiilimsileri görememek arkadaşlar. Yani bu grup delikanlının gözlerinin içine tam bakabilmek için kelime grubu acaba sorduya mı bağlı yoksa dikilerek fiilimsisine mi bağlı? Eğer buraya bağlıysa devam etmeliyiz arkadaşlar. Delikanlının gözlerinin tam içine bakabilmek için mi sormuş? Yoksa delikanlının gözlerinin tam içine bakabilmek için Raskolnikov'un önüne mi dikilmiş? Cümlenin anlamına baktığımız zaman gözlerinin içine bakabilmek için Raskolnikov'un önüne dikildiğini söyleyebiliriz. Hem anlam olarak hem dil bilgisi olarak değerlendirmek durumundayız. O zaman şuraya kadar getirmeliyiz arkadaşlar. Nasıl sordu sorusunun cevabı delikanlının gözlerinin tam içine bakabilmek için Raskolnikov'un önüne dikilerek olmalı. Yine bir zarf tümleci. Peki nasıl sordu? Sert bir sesle, yine zarf tümleci diyebiliriz arkadaşlar.
Size bir aylık faiz daha ödeyeceğim. Yine bir çekimli fiilimiz, yüklemimiz. Ödeyecek olan kim? Ben. Buna arkadaşlar gizli özne diyeceğiz. Tabii bu da gerçek öznedir arkadaşlar. Ama cümlede söylenmemiş. Peki kime ödeyecek? Size. E yönelme harekini görüyor muyuz arkadaşlar? O zaman burası dolaylı tümlecimiz. Peki ne ödeyeceğim? Bir aylık faiz daha ödeyeceğim. Ne sorusunun cevabı, özneyi bulduğumuza göre ne sorusunun cevabı arkadaşlar belirtisiz nesnedir. Koca karı anahtarını çıkarmak için ellerini cebine soktu. Perdenin arkasındaki öbür odaya geçti. Şimdi bu cümleye baktığımız zaman iki tane yüklem görüyoruz. Çünkü bu sıralı bir cümle. O zaman iki cümleyi ayrı olarak değerlendirmeliyiz. Peki sokan kim? Yani bu işi yapan kim? Koca karı arkadaşlar. Burası bizim öznemiz. Nereye sorusunun cevabı gördüğünüz gibi yine e yönelme haleki dolaylı tümleç. Neyi sorusunu sorduğumuz zaman ellerini cevabını alıyoruz. Şuraya dikkat ediyoruz yine ismin belirtme haleki. O zaman burası belirtili nesne. Niçin bu eylemi yaptı arkadaşlar? Anahtarını çıkarmak için sebep bildiren öge her zaman zarf tümlecidir arkadaşlar. Şimdi diğer cümleye geçelim. Geçti. Geçen kim arkadaşlar? Yine koca karı. Öznelerin ortak olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Peki nereye geçti sorusunu sorarsak perdenin arkasındaki öbür odaya. Perdenin arkası, bakın perdenin arkası belirtili isim tamlamasıdır, ayıramayız. Daha sonra devam ediyor. Perdenin arkasındaki şu sıfat yapan ki'dir arkadaşlar. Ve oda kelimesinin sıfatı oluyor. Öbür de zaten yine odanın sıfatı. Dolayısıyla hiçbirini ayırt etmiyoruz arkadaşlar. Ayıramıyoruz. Perdenin arkasındaki öbür odaya bizim dolaylı tümlecimiz oluyor. Tabii yine e yönelme halekine dikkatinizi çekmek istiyorum. Raskolnikov müthiş bir düşünce perişanlığı içinde dışarıya çıktı. Çıktı bizim çekimli fiilimiz, yüklemimiz. Çıkan kim? Raskolnikov bizim öznemiz arkadaşlar. Peki nasıl çıktı? Müthiş bir düşünce perişanlığı içinde. Bakın arkadaşlar dikkat edelim. Burada yönel bulunma haleki olmasına rağmen bu öge dolaylı tümleç olmaz. Çünkü bir yer bildirmiyor arkadaşlar. Müthiş bir düşünce perişanlığı içinde çıktı sözcüğünün durum zarfıdır aslında. Onun nasıl yapıldığını Anlatan bir durum zarfı. O zaman buraya bulunma haleki olmasına rağmen zarf tümleci diyoruz. Peki nereye çıktı sorusunu sorduğumuz zaman dışarıya yönelme halekini gördük. İşte burası dolaylı tümlecimiz. Ancak burada dikkat etmemiz gereken bir husus var. Eğer bu sözcük dışarıya değil de dışarı olsa idi arkadaşlar yine buna da zarf tümleci diyecektik. Çünkü dışarı yön bildiren bir sözcük, dışarıya ise yer bildiren bir sözcük arkadaşlar. Bu yüzden işte nere sorusu bizim için önemli. Nere sorusunu sorduğumuzda dışarı zarf tümleci olur. Nereye sorusunu sorduğumuzda dışarıya dolaylı tümleç olacaktır arkadaşlar. Etrafına bakınca bir meyhanenin önünde durduğunu anladı. Yine çekimli fiilimiz anladı. Anlayan kim? O. Tabii ki gizli öznemiz arkadaşlar. Etrafına bakınca bir meyhanenin önünde durduğunu anladı. Anlayan kim? O. Ne zaman anladı? Etrafına bakınca bir zarf fiil grubumuz var burada. Yine bunu ayırmıyoruz. Kelime grubumuz. Ve zarf tümleci diyoruz. Nerede anladı? Meyha, bir meyhanenin önünde olmaz arkadaşlar. Saçma olur gördüğünüz gibi. Şu bir meyhanenin önünde söz öbeği arkadaşlar, meyhanenin önü belirtili isim tamlaması, bir de tamlayanın sıfatı arkadaşlar. O yüzden ayırmıyoruz. Bir meyhanenin önünde durduğunu, yani şuradaki sıfat fiile bağlanıyor arkadaşlar. O zaman buraya biz bir sıfat fiil grubudur diyebiliriz. Tamamını alacağız arkadaşlar. Sorumuzu düzeltelim o zaman. Neyi anladı? Bir meyhanenin önünde durduğunu anladı. Şuradaki ekimiz yine belirtme halekidir. Dikkat edelim arkadaşlar. Burası da yine belirtili nesne olur. Sırtında beli büzülü bir pardösü ve siyah atlastan pek çok yağlanmış bir yelek vardı. Bu defa bir isim cümlesi var karşımızda. Vardı. Çekimli bir isim arkadaşlar. Var olan ne sorusunu sormalıyız. Beli büzgülü bir pardösü ve siyah atlastan pek çok yağlanmış bir yelek. Şuranın tamamını almalıyız ve özne demeliyiz arkadaşlar. Sebebine gelecek olursak beli büzgülü pardösü burada bir sıfat tamlaması, V ile bağlama grubumuz var. Bu e, kelime grubu bağlanıyor diğer tarafa. Siyah atlas yine bir sıfat tamlaması. Siyah atlastan bir yelek. Pek çok yağlanmış bir yelek. Hepsi de yeleğin sıfatı arkadaşlar. V'den sonraki kısmı söylüyorum. O zaman buraya özne demeliyiz. Peki nerede vardı? Sırtında bulunma harekini gördük ve dolaylı tümleç demeliyiz.
Parasızlık yüzünden birkaç aydır üniversiteyi, bıra- üniversiteyi bıraktığını, vermekte olduğun derslerin ve diğer geçim vasıtalarının kesildiğini öğrendiğim zaman ne hale geldiğimi bilemezsin. Bilemezsin. Yüklemimiz olacak arkadaşlar. Bilemeyecek olan kim? Kim bilemez? Sen arkadaşlar. Burası bizim gizli öznemiz. Peki neyi bilemezsin sorusunu sorarsam hangi cevabı alacağım arkadaşlar? Parasızlık yüzünden birkaç aydır üniversiteyi bıraktığını, vermekte olduğun derslerin ve diğer geçim vasıtalarının kesildiğini öğrendiğim zaman ne hale geldiğimi. Sizce şurası öğrendiğim zaman kısmı acaba şuraya mı bağlı yoksa şuraya mı bağlı? Öğrendiğim zaman bilemezsin diye bir anlam çıkıyor mu acaba cümleden? Çıkmaz. Saçma olur arkadaşlar. Burası da bu fiilimsiye bağlı olduğu için arkadaşlar neyi sorusunu sorup tamamına arkadaşlar gördüğünüz gibi yine belirtme halekimiz var. Tamamına belirtili nesne demek durumundayız arkadaşlar. Yılda elime geçen yüz yirmi ruble emekli maaşımla sana nasıl yardım edebilirim? Şimdi burada fiilimiz yardım edebilirim. Bu yardımcı fiillerle kurulan birleşik bir fiildir arkadaşlar. Bu yüzden sadece edebilirim yüklem olarak alamayız. Yardım edebilirim bizim yüklemimiz. Yardım edebilecek olan kim sorusunu sorduğumuz zaman ben cevabını alacağız ve gizli özne. Yılda elime geçen yüz yirmi ruble emekli maaşımla neyle yardım edebilirim? Yılda elime geçen yüz yirmi ruble emekli maaşımla. Buna zarf tümleci diyoruz. Ancak dediğimiz gibi bazı kaynaklar edat tümleci diyebiliyor. Çünkü burada ile edatı var arkadaşlar ve ne ile sorusuna cevap veriyor. Kime yardım edebilirim? Sana. Yönelme halekimizi gördük. Dolaylı tümleç. Nasıl sorusu. Yani hangi ögeyi buldurmaya yönelikse o ögedir arkadaşlar. Dolayısıyla zarf tümleci olacaktır. Ama burada şuna dikkatinizi çekmek istiyorum. İle sözcüğüne. İle sözcüğü soyut kelimelere eklendiği zaman arkadaşlar durum zarfı anlamı katar. Ve o zaman kesinlikle zarf tümlecidir zaten. Hani edat tümleci olma ihtimali yoktur. Yani şöyle diyebiliriz. Ee, yüzüne nefretle bakıyordu desek, nasıl bakıyordu? Nefretle. Burada ile edatı olmasına rağmen ne ile sorusu sorulmaz aslında burada. Nasıl sorusu sorulur? Çünkü nefret soyut bir sözcüktür. Soyut sözcüğü eklendiği zaman zaten tartışmasız bir şekilde hani edat tümlecini kabul edenlerce dahi bu zarf tümleci olarak e, kabul edilir arkadaşlar.
Bu kadınlardan ikisi Paris'in varlıklı sakinleri gibi giyinmişlerdi. Şimdi arkadaşlar yüklemimizi bulalım. Giyinmişlerdi yüklem. Giyinen kim? Bu kadınlardan ikisi. Şuradaki i ekine dikkat edelim arkadaşlar. Buradaki i eki iyelik ekidir. İyelik ekini alan öge ya çok büyük bir ihtimalle cümlenin öznesi durumundadır arkadaşlar. İyelik ekiyle belirtme hal ekini karıştırmayalım lütfen. Bu kadınlardan ikisi derken bakın aslında bu, bu kadınların ikisi şeklindedir. Yani bu belirtili isim tamlamasıdır arkadaşlar. Bu da tamlanan eki, yani dolayısıyla iyelik ekidir. Giyinen kimler? Bu kadınlardan ikisi özne arkadaşlar. Nasıl giyinmişlerdi? Paris'in varlıklı sakinleri gibi. Bakın burada gibi edat olmasına rağmen durum anlamı ifade ettiği için yine tartışmasız bir şekilde zarf tümlecidir arkadaşlar. Yanlarındaki arkadaşları da hemen hemen aynı tarzda giyinmişlerdi. Giyinmişlerdi yüklem. Giyinen kimler? Yanlarındaki arkadaşları arkadaşlar. Burası öznemiz olacak. Peki nasıl giyinmişlerdi? Hemen hemen aynı tarzda yine zarf tümlecimiz arkadaşlar. İlk ikisi Paris'i taşralılara tanıtan Parisli adımlarıyla yürüyordu. Yürüyordu yüklem. Yürüyen kim? İlk ikisi yine dikkat edelim arkadaşlar. İyelik ekimiz burada. Zaten S kaynaştırması varsa o kesinlikle iyelik ekidir. Burası öznemiz arkadaşlar. Ee, peki nasıl yürüyordu? Paris'i taşralılara tanıtan Parisli adımlarıyla yürüyordu arkadaşlar. Yine burası zarf tümlecimiz olacak. Şimdi son cümlemize geçelim artık arkadaşlar. Merdivenlerde ev sahibi kadınla karşılaşmak tehlikesini kolayca savuşturmuştu. Savuşturmuştu yüklem. Savuşturan kim? O. Peki nerede savuşturmuştu deyip merdivenlerde diyebilir miyiz acaba? Yoksa merdivenlerde başka bir fiilimsiye mi bağlı acaba? Bir bakalım arkadaşlar. Merdivenlerde ev sahibi kadınla karşılaşmak. Evet, yani anlam olarak da bakın buraya bağlı arkadaşlar. Yoksa merdivenlerde savuşturmuştu değil. Merdivenlerde ev sahibi kadınla karşılaşmak tehlikesini, şuranın tamamını bir öge olarak almalıyız arkadaşlar. Kavuşturmuştu yüklem, o gizli öznemiz. Nasıl kavuşturmuştu, savuşturmuştu affedersiniz, kolayca zarf tümleci. Neyi savuşturmuştu? Merdivenlerde ev sahibi kadınla karşılaşmak tehlikesini. Bakın arkadaşlar yine belirtme halekimizi gördük orada. Burası da belirtili nesne olacaktır. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.